Bir din alimi olarak bilinen Bediüzzaman'ın bazı meseleleri uzman bir sosyolog ve etkin bir pedagog yöntemiyle çözdüğüne güzel bir misal vermek istiyorum. Bundan 15 sene evvel Rusya'nın şimalinde esir olduğum zaman 90 esir zabitlerimizle beraber bir fabrikanın koğuşunda bulunuyorduk. Sıkıntı ve ruh darlığından çok münakaşalar, gürültüler oluyordu. Umumun bana karşı ziyade hürmetleri olduğundan teskin ediyordum. Sonra sükuneti muhafaza için 4-5 zabiti tayin ettim ve dedim: hangi köşede bir gürültü işittiniz, hemen yetişiniz, hangi taraf haksız ise ona yardım ediniz. Hakikaten bu tedbirle gürültünün önü alındı. Benden soruldu: ne için haksıza yardım ediniz diyorsun? Cevaben o zaman demiştim ki, haksız insafsızdır. Bir dirhem menfaatini 40 dirhem istirahat-ı umumiye için bırakmaz. Haklı adam ise insaflı olur. Bir dirhem hakkını sükunet-i umumiyedeki 40 arkadaşının menfaatine feda eder, bırakır. Gürültü kalkar, sükunet iade edilir. Bu koğuştaki 90 zat istirahat eder. Eğer haklıya muavenet edilse gürültü daha ziyadeleşecek. Bu nevi hayat-ı içtimaiyede menfaat-ı umumiyenin ehemmiyeti nazara alınır. Üstad Hazretleri yukarıda vermiş olduğumuz paragrafta neden böyle bir tedbir aldığını bizzat kendisi izah ediyor. Haksız adam insaf ve vicdani açıdan zayıf olduğu için azıcık menfaatinden vazgeçip insanların istirahatını düşünmez. O az menfaati için tartışmayı devam ettirir. İşi büyük bir hadiseye kadar götürür. Bu sebeple bu haksız ve insafsız adamın yanında durup olayı büyümeden halletmek büyük bir zarar için küçük bir zararı kabul etmek hükmündedir ki insanların barış ve rahatı için böyle bir yol takip edilebilir. Haklı adam ise insaflı ve vicdanlı olduğundan az bir menfaat için çokları rahatsız etmek istemez ve hakkından fedakarlık edebilir. Ve böylece ihtilaf büyümeden bitmiş olur. Şayet haklı adamın yanına geçilirse, haksız adam daha da hırslanıp işi büyütür ve tamir edilemeyecek düşmanlıklara ve ayrılıklara sebebiyet verebilir. Ama haksız adamın yanında olunursa havası ve gazı çabuk gider, yelkenleri suya indirir ve ortada sorun kalmaz. Burada esas nokta umumi barış ve dirlik için hususi ve az bir hak feda edilebilir. Yoksa az bir hak için mücadele olsa umumi barış yerle bir olacak. Çok büyük bir zarar ortaya çıkacak. Toplumsal yapı çok hassas olduğu için böyle hareket etmekte büyük bir fayda vardır.